Aradığım işi bir türlü bulamıyorum ama nasıl olacak?
Olacak olacak. Gireceksin işin olacak nokta com'a, işin olacak. İster sesli komutla özgeçmişini oluşturacaksın, istersen hazır özgeçmişini tek bir tuşla yükleyeceksin. Arayışın saniyeler içinde sistemde olacak. Aradığın işveren seni kolayca bulacak.
Hızlı ve kolay olacak, işin olacak, nokta com'la işin olacak.
Bu bardak böyle dolapta mı dursun, durmasın, dolsun. Dolu dolu love, hayat dolu love, kremalı love, sarma dolu love, dolu dolu love, hayat dolu love, dolu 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 love, hayat dolu love, love.
Casper, Casper, teknolojiyi yaşatır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır. Telefon ve tablet Tevia, bilgisayarım Nirvana. Oyunda güç deyince Excalibur gelir akla. Casper, Casper, geleceği yaşatır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır.
Hocam, Çokonat seçmenin efsane bir yolu var. Nasıl? Böyle. Nat, nat, nat. Çokonat. Fıstık. Antep fıstık. Çokonat. E, baklava? Baklava. Çokonat.
Sevmesi kolay, seçmesi olay.
Çokonatın lezzeti bambaşka. Çokonat.
Bu kış kendinize ve ailenize iyi bakın. Yeni Zarbees Wellness'ın içerisindeki D vitamini, bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Harika tadıyla Zarbees Wellness artık Türkiye'de.
Böyle bir latte. Hem de evde.
Kahve ve sütün mükemmel birleşimi. Sütaş Latte. Böyle bir latte. Hem de evde.
Casper, Casper, teknolojiyi yaşatır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır. Telefon ve tablet Tevia, bilgisayarım Nirvana. Oyunda güç deyince Excalibur gelir akla. Casper, Casper, geleceği yaşatır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır. Casper, Casper, her zaman yanımdadır.
Bir fincan Nescafe Gold, yumuşak içimi, zengin aroması ve benzersiz lezzetiyle her dili konuşabilir ve tüm sessizlikleri doldurabilir. Bu fincan, bir fincan kahveden çok daha fazlası. Bu fincan dünyanı değiştirebilir.
Karşınızda yeni Bosch Unlimited on. MicroClean teknolojisine sahip Unlimited on en küçük tozları bile algılar. MicroClean halkası yüzeylerin derinlemesine temizlendiğini kanıtlar. MicroClean. Bosch'tan.